Evet. Tekli gireceğim. Map değişmiş mi bu arada? Hı, tamam. Bu map'te ne kasılır? Leon mu denesek? Barley kasalım ya. Aynen, birazcık Barley kasalım soloda. Ünlem D C. <laughs> Komutları daha ayarlamadım. Ama aşağıda açıklamalar kısmında Discord sunucumuz var. Daha yeni kuruluyor zaten bu. Şu anda üçüncü yayınım. Ee, daha yeni yeni kuruluyoruz. Discord şu anda öylesine açık. Hani linkini paylaştım ama şimdilik öylesine daha kurulacak orası yani. Böyle olduğuna bakmayın. Sadece şu anda odalar duruyor. iki üç tane oda var, o kadar. Kestik. Güzel. Aldık bir, aman diyeyim aman diyeyim. Yok aga. Yapacak bir şey yok. Atar mısın? Ee, şeyde olması lazımdı ama bir bakayım. Atarım. Yoksa şöyle bir, acaba süresi mi dolmuş o linkin? O link çalışmıyor ya. Tamam. Anladım. Ee,
O link çalışmıyor ya.
bakıyorum.
Tamam.
Aman aman yayın yankı yapmasın.
Anladım.
Dur.
Ee,
Açıyorum şu anda Discord'u. Bir saniye. Evet, linkin süresi dolmuş muhtemelen. Davet geçersiz, aynen. Süresi dolmuş, okey. Ben şunu bir güncelleyeyim. Ee, nereden güncelliyorduk bunları? Panelleri düzenle. Heh. Şöyle Discord'u sil. Bir saniye, hemen güncelliyorum linki. <laughs> Vallahi. Ya dediğim gibi daha yeni yeni olduğum için zaten gelen yok şu anda. İlk gelen sen olacaksın muhtemelen. Ee, yavaş yavaş kuruluyoruz. Yani bakalım. Dediğim gibi daha zaten Discord çok basic yani. Sadece açtım, ne logo koydum, ne kanalları ayarladım, ne bir şey yaptım, ne rol ayarladım. Şu an <laughs> sadece duruyor yani, durmak için duruyor. Bir davet linkini şuradan kopyalayalım.
Tamamdır. Aşağıdaki linki güncelledim. Şu anda bakabilirsin. Ee, yaş yirmi üstü değil, yaş on altı. Benim sayemde yükselenler var. Egoist olacağım. Şimdi biliyorum ama olsun. Ee, bu arada bir şey soracağım. Şu solunda bir tane G L H F Pledge diye e, şey çıkıyor. İşaret var. O ne oluyor tam bilmiyorum ben ama. Biraz cahilimden yeni olduğum için. Olabilir, sesimi büyük zannedenler oluyor. Geçen yayında on sekiz falan yazıyordu Arda. Vallahi ben de bilmiyorum. <laughs> İyiymiş. O da iyiymiş. Linki güncelledim bu arada, Discord linkini. Şu anda. Tamamdır. Giriyorum bir el daha. Aga abi diyorum ya. Ee, sen kaç yaşındasın ee, Selman? Girdim. Nerede yaşıyorsun kanka? Ee, Edirne'liyim. Trakyalıyız. Allah'ın adamıyız diyeceğim de o Adanalıyızdı. Replik çalmayalım şimdi. Aa, o bir dakika, şu an biraz yaklaşınca aklıma geldi. Girdim. Hoş geldin. İlk Discord'umuzun ilk üyesi. Şöyle bir rolde vereceğim hatta sana. Daha ayarlanacak Discord botları, daha hiçbir şey eklemedim. Dediğim gibi birkaç güne ya da bir iki haftaya ayarlayacağım botları vesaire. Daha dediğim gibi çok yeniyiz ya, zamanla gelişeceğiz inşallah hep birlikte. Sizlerin de desteğiyle, takip etmesiyle, izlemesiyle. Şu Emz'i biraz rahatsız edelim ya. Sola gitmiş. Gale var burada. Neyse şu bir sandığı biz alalım. Barley. Kanka yapma be. Alalım rahatça şunu. Ha. Heh, sal beni be. Ha, tamam eyvallah. Eyvallah git şuradan. Ya git işte, aldım. Zorlama. Gerek yok. Gerek yok. Zorlamanın lüzumu yok.
Ben çıkar, iyi geceler. İyi geceler. Ee, ben sana yardım edebilirim. on altı, onuncu sınıfı bitirdim. Anladım. Ee, ben sana yardım edebilirim. Anlıyorum bu işlerden. Hatta sıkılınca sunucu açıp düzenliyorum. Ee, ruh hastasıyım <laughs> çünkü ben. Ben çıkar, iyi geceler. Yarın sabah açarsan güzel olabilir. Neyse hadi good night. İyi geceler. Ee, vallahi fırsat buldukça aç- açmaya çalışıyorum dedim. <laughs> Öldüm. Neyse kupa kaybetmedik en azından. İki kupadan bir şey olmaz. Ben yayınlara gelirim hep. S- sağ ol desteğin için. Ee, dediğim gibi fırsat buldukça açıyorum. Gündüz yayınları pek olmuyor. Gündüz bilmiyorum aslında, gece daha rahatım ya. Ee, gece daha iyi oluyor. Daha sessiz, sakin. Gündüz birazcık ses vesaire olunca yayına da gidince sıkıntı oluyor. Aga atıcıyla tek hesaplaşma girme bence. Tamamdır bu elden sonra. Ee, hadi bay bay, şimdi terlik giyeceğim Emir'den. <laughs> Emir kim? Abin falan mı? Evet, girmeyeceğim bu arada. Onu da söyleyeyim mi? Atıcıyla tek hesaplaşma girme demişsin. Edgar oynayacağım biraz. Edgar kaç kupa? beş yüz yapmışız. İyi güzel, yeter. Yeterli. Çok bile. Bu arada telefondan chat'i ayarlıyorum ama telefon iki dakikada bir ekranı kapanıyor. O yüzden sıkıntı. İyi ki girmemişiz oraya, Jacky bizim içimizden geçermiş. Şimdi bu arada telefondan alacağım chat'i. Oyun oynarken de chat okuyabileyim diye. Hop Leon. Şş, sakinleş. Ananı öldük. Benim çıkmayan üç karakter var. Benim de üç karakter var. Ee, ne var? Yeni karakterler var bende. Bir Spike var efsanevi. Şöyle bir göstereyim. Spike var. Squeak'le Buz yeni geldi zaten. P S alınca Buz'u alacağım. Squeak de yakında bir yerden çıkar. Evet, bu arada chat'i şuradan bir ayarlayayım. Ee, şöyle yapalım. Tamamdır. Telefondan hemen chat'i ayarlıyorum. Daha rahat olacak benim için de.
Sen seneye için sayısal yoksa eşit ağırlık mı seçtim? Ee, ben aslında daha seçim yap, gerçi sayısal seçtim deyip, çünkü fen lisesinde olduğum için direkt otomatikman sayısala gidiyor bizim şey. Dersler. Başka bir şey seçme şansım. Hani seçebilirim ama çok düşük. O yüzden sayısal seçeceğim. Ee, çünkü dersler onuncu sınıftan sonra otomatik olarak e, sayısal olduğu için fen lisesinde yani eşit ağırlık ya da sözel seçersem çok zorlanırım. Yani okul falan değiştirmeyi değiştirmediğim sürece sayısaldayım yani. Ee, yayın yöneticisi. Tamamdır. Sohbet şu anda telefondan aldım önüme. Güzel. İyiymiş. E, bu arada şeyim ben ya. Ben ona geçtim şu anda. on altıyım ama iki bin beşliyim ama on altıyım. E, ama onuncu sınıfa yeni geçtim. Geç yazılma. Aralıkta olduğum için bir sene geç yazılma olayım var. Morto gel bakalım buraya. Sana tokenları bize ver. Tamam. O dur, solda da kutu var. Jacky kaç lan buradan. Burası bizim bölgemiz. Sol alt. Şurada biraz pusalım ya, kupa kasalım. Çok saldırgan oynuyoruz. Sesini acayip büyük gösteriyor. Evet, geçen yayın da öyle yazdı birkaç kişi. Ben öyle olduğunu düşünmüyordum aslında ama vallahi herhalde öyle biraz. Dediğim gibi geçen yayında birkaç kişi öyle demişti. Güzel. Double kill. Tek ultiyle. Rufu atlayacağım. Hatta atlayalım. <laughs> Bariyer koydu da bizim yumruklar zaten içinden geçiyor. Burada muhtemelen. Zaten intihar etti. Sıkıntı yok. Güzel. Bir win aldık en azından. Brawl Stars'ı da bayağıdır oynamıyordum aslında. Uzun süreden sonra başladım.
Hmm, Yani ara ara giriyordum ama çok böyle kupa kasmıyordum. En son kupayı belki de bir sene olmuştur yani böyle oturup hardcore kupa kastığım.
I could do this if I wanted to. Get away from me!
Oh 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 oh, sakin ol Piper. Şşş. Easy boy. Easy boy. Good boy. Sakin. Gerizekalı.
So awesome.
İçime girdi. Ben de az giriyordum. Lan telefon niye güncellemiyorsun? Telefondan bakıyordum chat'e, bir O B S'ten bakayım dedim. Kaç dakikadır kimse yazmıyor diye. Telefonda chat akmıyor. Ee, ben de az giriyordum. Bu aralar biraz daha aktifim. Ya Brawl Stars bilmiyorum, beni böyle bir süre, uzun bir süre oynadıktan sonra birazcık bayıyor. Şöyle kendi internetime geçeceğim telefondan. Atlasam o da uzağa atlayacak. Olmayacak. Kanka gel işte be. Zorlama be. <laughs> Yer mi lan Anadolu çocuğu? Hop hop hop, bendesin. Bendesin kanka. Tamam, güzel. Güzel. Şöyle tekrardan bir telefonla chat'i açtım. Buraya atladık ama burada değil adam. Tamam ya, sıkıntı yok, aldık. Güzel bir win daha. İyi, iki el arda arda win aldım.
I low-key want to win this game. Boring!
Bir altı yüz kupa yapsak bugün Edgar'ı güzel olur.
YOLO! Woo!
Hop. Uy, bu arada az kalsın ölüyorduk. Bu arada solda kutu vardı ama sağda da kutu vardı. İkisine de gideceğim. En iyi oynadığın karakter hangisi? Ee, en son Crow'du. Tara'yı da iyi oynarım. Hmm, en sevdiğim ya da en iyi oynadığım bilmiyorum ya, Crow olabilir. Crow'u hem seviyorum baya. Ama dediğim gibi bayağıdır böyle oturup hardcore kupa kasmamıştım. O yüzden muhtemelen paslanmışımdır biraz.
Don't touch the scar!
Ama Crow diyebilirim. Senin hangisi? En sevdiğin ya da en iyi oynadığını düşündüğün?
Dynamike. Dynamike güzel ya. Severim Dynamike'ı.
I'm shook.
Ultiyi basmadı bu arada. Neyse sıkıntı yok. Zaten zor alırdık. on bir yükü vardı adamın. sekiz kupa aldık buradan da güzel.
Back on the grind.
Bu Ed-, Edgar'lık map ya. Ben de yirmi bir K'yım. yirmi bir K iyi kupa. Güzel yani. yirmi K'nın üstü bence gayet iyi.
So lame.
Hatta on beş yirmi K arası da fena değil.
I'm lagging.
Uf. Bir an öldüm zannettim. Bir an bir altıma ufaktan bıraktım, öldüm zannettim. Ölmemişim. Küllerimizden doğduk. Aşağıda kutu var, onu bir alalım. dört beş kez hesaplarım gitti. Benim bu hesabım iki yüz seksen gün mü? üç yüz gün mü? Banlı kaldı. Ee, üç yüz güne yakın, hatta YouTube kanalım var aşağıda, Twitch'te de var linki. Orada da, e, videosu var. Bir yıla yakın bir süre banlı kaldı bu hesabım. O yüzden zaten uzunca bir süre Brawl Stars'ı oynamadım. Hiç oynamadım. Yani en son kupa kastığımda dediğim gibi ben yirmi üç K kupa bir sene önce falan olmuştum.
Don't be salty.
En son kupa kasmamın ardından bir sene geçti yani. Evet, e, ben de üç hesapta birden oynuyorum aslında. Yani birden oyun, eskiden oynuyordum diyeyim. üç hesabım var. E, biri on K. İşte bu hesap bir senelik banlandığında onu birazcık oynamıştım. E, bir tane diğeri de kaç? dört K falan, üç dört K falandı. Herhalde o civarda bir şeydi. Neden banlandım? Valla hiçbir sebebini bilmiyorum. Neden banlandım? Öyle bir gün oyuna girdim normal. Her zamanki gibi. Gündüz uyandım, işte normal rutin aktivitemi yaptım. Oyuna bir girdim, banlanmışım. Sonra bir süre çözmeye çalıştım. Ee, destekten çözemedim. Sonra mailla, siteden mail yoluyla iletişime geçmeye çalıştım. Orada da çözemedim. Aslında orada çözülecek gibiydi. Ee, ben bir şeyleri yanlış yaptım. Yani kendi salaklığımdan biraz da çözemedim.
Ee, sonra ama çözdüm. Ya çözemememin sorunu şuydu. Ben, e, fatura bilgilerine mailden bakmaya çalışıyordum. Oysa ki Google Play'den, e, pay nokta google play nokta com gibi bir site var. Oradan gözüküyormuş.
You can't
Yani tek sıkıntı o faturayı atmamamdı. O yüzden bir sene boyunca kilitli kaldı hesabım yani.
So lame.
Bu arada iki öldür. İki eldir direkt ölüyoruz. Kötü oldu. Bayağı bir kupa kaybettik. Yani aslında Supercell'in bence banlanan oyunculara banlanma notu gibi bir şey eklemesi lazım. Hani şu yüzden banlandın gibi bir şey yazması lazım banlanma ekranında ki, e, insanlar anlayabilsin neden banlandığını. Çünkü hiç yani farkında bile değilim. Yani hala da bilmiyorum neden banlandığımı oyundan. Bu arada okuyacağım o uzun yazıyı. Aga biz bir ara Nonolive'da hesap çalıyorduk ama şöyle şerefsizler yayın açıp yazıyor ya üç yüz taş alacağım falan, biz de adamlar, e, Gmail yazınca biz ondan önce yazıyorduk. Kuzenimin yirmi K'lık hesabı banlandı. Sonra tableti falan sıfırladı, öyle oldu. Telefon cihaz sıfırlamayla oluyor mu ya? Hmm, öyle oluyorsa değişikmiş.
Don't be salty.
Ya benim dediğim gibi benim hiçbir sebebi yok. Ben bir şey de yapmadım yani. Oluyor. Vallahi ben hiç denememiştim. Keşke öyle yapsaydım.
I low-key.
Ama ben zaten şeyden hem BlueStacks'tan oynuyorum hem telefondan oynuyorum. İki yerden de aynı şekildeydi yani.
So lame.
Üçüncü olduk. Sıkıntı yok ya. Kupamızı aldık.
You can't make me!
İlginç ya Brawl Stars. Değişik biraz. Banlanma sıkıntısı bayağı bir ço-, çok var yani anladığım kadarıyla.
Leave me alone!
Yani dediğim gibi bir bilgi notu eklemek bence çok zor olmamalı ya banlanan kişiye. Ufak bir bilgi notu eklenebilir yani banlandığın ekranda, e, yazabilir yani şu şu sebepten dolayı banlandı, işte Nonolive'da hesap çalmaktan dolayı banlandım veyahut da, e, hesap buna ne bileyim taş yükleyip geri çekmekten banlandım. Bir ara öyle bir şey vardı. Taş yüklüyorlardı sonra geri çekiyorlardı, taş eksilere düşüyordu hesabındaki taş. Bir ara ondan bayağı bir insan banlanmıştı sınırsız olarak.
Ya biraz daha dikkat etmeleri lazım yani. Koskoca şirketler. Bir ara mesela kırk dokuz taşa kırk dokuz mega kutu bug'ı vardı. Bir on gün falan kaldı o bak oyunda yani. Onu tespit ettiğin anda bence fixlemen lazım yani öyle bir bug. Çünkü çok büyük bir bug yani kırk dokuz ta- mega kutu normalde kaç taş yapar?
Wow, hardcore.
Neyse kanka ben de kaçar uyuyacağım, iyi geceler sana. Tanıştığıma memnun oldum. Ben de tanıştığıma memnun oldum. Zaten ben de bu el bitince veya bir iki el sonra kapatacağım. İyi geceler.
So awesome.
O bak ya o bak şeye geliyordu. Oyuna yeniden başlayanlara ben o zaman yeni bir tane hesap açtım, oraya geldi. Benim ana hesabıma da gelmedi. Oyuna yeni başlayanlara geliyordu sadece o bak dediğim gibi. Hmm, Ben görmüştüm yani o zaman yeni bir hesap açıp test etmiştim. Gelmişti.
Back on the grind.
Son bir el daha girelim. Sonra ben de kapatacağım yayını. Yeter bu kadar. Zaten bir saat on dakikaya yaklaştık.
Boring.
Yeterli. Aman aman nani nani sakin ol. Oh oh sakin nani nani.
Leave me alone.
Pi Pi neredesin oğlum? Gel buraya gel. Acıtmayacağım. Pi nereye kayboldu ya? Aa nani. Hop. Mermin, mermim bitti. Oha tek yedik. Vay anasını. Mermisi bitti diye atladım da. Neyse ya bugünlük bu kadar yeter. Zaten pek de bir şey yapamadık yani.
I could do this if I wanted to.
Power League girdik. Ee, G G olduk. Sonra kupa girdik. Kupa kasmak için girdik. Kastık galiba ama yirmi kupa otuz kupa falan kastık. Neyse arkadaşlar. Yayını burada kapatıyorum. İzleyen herkese teşekkürler. Takip eden herkese teşekkürler tekrardan. Ee, daha sonraki videolarda, e, videolarda demişim. Daha sonraki yayınlarda artık görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.